Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde bazı insanlara saygı için ayağa kalkmanın dinen hükmü nedir? Kalkılabilir mi, kalkılmaz mı? Bunun üzerine duracağım inşallah. Kısaca bunu anlatmaya çalışacağım. Sevgili kardeşlerim, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir insanın kendisine saygı göstersinler diye ayağa kalkmalarını istemek haramdır. Yani ben yanınıza geldim, neden ayağa kalkmıyorsunuz, neden bana hürmet göstermiyorsunuz demesi dinen caiz değildir. Bunu belirttikten sonra kimler için ayağa kalkmamız gerekir? Daha doğrusu kalkarsak caizdir. Kimler için ayağa kalkılması caiz değildir, hatta haramdır? Bunu kısaca belirteyim. Sevgili kardeşlerim, bir insana zenginliğinden dolayı bize bir menfaat sağlasın diye yanımıza geldiği zaman ayağa kalkmamız doğru değildir, caiz değildir, haramdır. Çünkü o işin içinde bir samimiyet yok. Sadece bir menfaat düşüncesi var. O bakımdan zengin olan insanlar için onların zenginliğinden dolayı bize bir menfaat sağlasın diye ayağa kalkmak doğru değildir. Büyük hatadır. Peki kimler için ayağa kalkarsak caizdir? Sevgili kardeşlerim, bir ilim adamı yanımıza geldiği zaman, alim bir kişi, fazıl bir kişi yanımıza geldiği zaman ayağa kalkabiliriz. Hiçbir mahsur yok. Bir de gerçekten edepli, hakikaten ahlaklı, çok ahlaklı, insani ilişkilerde üst seviyeye çıkmış, herkesin hürmet duyduğu, saygı duyduğu bir insan yanımıza geldiği zaman ona hürmeten ayağa kalkabiliriz. Bu da caizdir. Gene otururken yanımıza babamız, dedemiz gelirse onlar için de ayağa kalkabiliriz. Bu da caizdir sevgili kardeşlerim.
<coughs> Affedersiniz. Yolculuktan gelen bir kişi yanımıza geldiği zaman uzun süre görüşmediğimiz için o yanımıza geldiği zaman onun için de ayağa kalkabiliriz. Bu da gene caizdir sevgili kardeşlerim. Bir de kalkılmadığı takdirde yanına geldiği zaman kalkılmadığı takdirde saygısızlık kabul edilen yerlerde birisi yanımıza geldiği zaman kalkmayacak olursak bir düşmanlığa, bir buğza sebep olacaksa, bir kine sebep olacaksa, bir düşmanlığa sebep olacaksa böyle bir duruma düşmemek için de onun için de ayağa kalkabiliriz. Bu da gene caizdir sevgili kardeşlerim. Hülasa genelde saygı, hürmet için saydığım kişilere ayağa kalkmakta bir mahsur yok. Kalkabiliriz. Ama menfaat sağlasın diye zenginliğinden dolayı, makamından, mevkiinden dolayı ayağa kalkılması doğru değildir sevgili kardeşlerim. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti hepinizin üzerine olsun.